Kocasinan Belediye Meclisi'nin 2024 yılı toplantı dönemine ait 10. toplantının 1. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, gündemimizde size ulaşan 15 gündem maddemiz vardı. 3 tane de ek gündem maddesi ulaştırıldı. Ek gündem maddelerinin de ana gündem maddesinin alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin birinci maddesi, buyurun.
Belediyemizin 2025-2029 yıllarını içeren stratejik planı ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyon raporunun görüşülmesi.
Plan ve Bütçe Komisyonumuz 2025-2029 yılına ait stratejik planla ilgili raporunu belirtmiş. Rapor sizlere ulaştı. Raporun oluşmasındaki katkılarınızdan dolayı da bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse inşallah bu stratejik plan doğrultusunda 5 yıl boyunca şehrimizde, Kocasinan'ımızda yapılması gerekenleri adım adım hep beraberce hayata geçirmiş olacağız. Stratejik planımızı oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 11. maddesi.
Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi Onur Sokak üzerinde bulunan yeni yapılan parka Şehit Kerim Tanrıkulu Parkı isminin verilmesinin görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, Parka Şehit Kerim Tanrıkulu isminin verilmesi noktasında biliyorsunuz parklara şehit isimlerinin verilebilmesi için veyahut da herhangi bir kamusal alanda şehit isminin verilebilmesi için Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na biz bunu soruyoruz. Zaman zaman şehit ailelerimiz bizlere bunu talep ediyorlar. Parklara isim verilmesi veyahut da başka şekilde. Bu talepler Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın oluru ile oradan sonra geldikten sonra biz de meclise gündemimize taşıyoruz. Kerim Tanrıkulu kardeşimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Şehidimiz 6 Nisan 1996'da Diyarbakır Lice'de bölücü terör örgütüyle çıkan çatışmada şehit olmuş. Şehidimize Allah rahmet eylesin. Yakınlarının sabırlar versin Rabbim diyoruz. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Olduğumuz kararlarımız hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum. Görüşmek üzere. Oturumumuzu kapatıyorum.